Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilin anlam özelliği doğru verilmiştir? Şimdi anlam özelliği olarak fiiller iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere üçe ayrılırdı. İş fiilleri öznenin kendi iradesiyle, isteğiyle gerçekleşen ve gerçekleşen işten etkilenen bir nesnenin bulunduğu cümlelerde arkadaşlar başına onu getiriyordum. Uyum sağlıyorsa ben pratik olarak iş fiildir diyordum. Oluş fiilleri de zaman içerisinde öznenin isteği dışında gerçekleşen fakat yine öznenin etkilendiği e, fiillerdi. Durum fiillerine gelecek olursam arkadaşlar adı üstünde öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan fiillerdi. Mesela e, arkadaşlar ne diyebilirdim ben buna? Oturmak, e, gitmek, ağlamak, gülmek, uyanmak, çıkmak, yatmak, uzanmak gibi fiiller idi. Oluş fiillerine neyi örnek verebiliyordum? Saçların beyazlaması, meyvelerin çürümesi, yaprakların dökülmesi gibi. A demiş, usta ve çırak evin duvarlarını boyuyor. Burada arkadaşlar boyuyor kelimesi iş fiilidir. Başına onu getirebiliyorum. Dolayısıyla durum değildir. Yanlış verilmiş. B. Kardeşim bu kez sevinçten ağlamıştı. Ağlamak bir durumu belirtir arkadaşlar. Bakın nesne de alamıyor. Onu getiremiyorum başına. Dolayısıyla iş fiili değildir. İş olsaydı onu getirsem uyum sağlardı. Burada da yanlış verilmiştir. Durum fiilidir ağlamak. C şıkkına baktığımda o kadar sıcak ki yüzümüz kızardı oluş demek. Evet arkadaşlar, oluş fiilleri nelerdi? Öznenin iradesi dışında gerçekleşen ve yine öznenin etkilendiği fiillerdi. Burada kızarmak fiili de öznenin iradesi dışında oluşmuştur ve yine özne etkilenmiştir. Dolayısıyla burada doğru verilmiş. Aradığım cevap C gibi. D. Öğretmenimiz için şiir yazacağız. Burada yazmak fiilini vermiş arkadaşlar. Yazmak fiili durum değil, iş fiilidir. Onu yazmak diyebiliyorum çok rahatlıkla. Yani işten etkilenen bir nesne bulunabiliyor artık arkadaşlar bu fiilde. Dolayısıyla durum değil, iş olmalıydı. Cevabım Ceyhan. Ceyhan da doğru verilmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum fiili kullanılmıştır? D'den başlayalım bakmaya arkadaşlar. D. Evden çıkmadan önce lambaları kapattı. Kapattı fiiline bakıyorum. Başına onu getirebiliyor muyum? Evet, getirebiliyorum. O zaman iş fiilidir diyorum. E, bu fiilden etkilenen bir nesne var. Dolayısıyla iş fiilidir. C. Kitaptaki soruları kısa sürede çözdü. Çözdü fiiline bakıyorum arkadaşlar. Başına onu getirebiliyor muyum? Onu çözdü, getirebiliyorum. Dolayısıyla bu fiilden etkilenen bir nesne olabiliyor. Yani iş fiilidir diyorum. Eledim.
Atı direğe bağlayıp tarlasını sürdü. Sürdü fiiline bakıyorum. Başına onu getirebiliyor muyum? Evet, onu sürdü uyumlu oluyor. Yani bu da nesne alabilen bir fiildir. Yani işten etkilenen birinin bir nesnenin olduğu fiildir. Dolayısıyla iş fiilidir dedim. Geldim A şıkkına. Şehrin girişine büyük heykeller dikilmiş. Onu dikilmiş diyebiliyor muyum arkadaşlar? Bir nesne alabiliyor mu? Alamıyor. O zaman iş fiili olamaz. Ya durum olacak ya oluş olacak. Bakıyorum kendi kendine zaman içerisinde gerçekleşen bir şey mi? Böyle olsaydı eğer oluş diyecektim. Dikilmek fiiline bakıyorum. Kendi kendine zaman içinde gerçekleşen bir şey değil. Dolayısıyla oluş da değildir. Geriye ne kaldı? Durum fiili kaldı. Belli bir durumu ifade eden bir fiildir arkadaşlar. Cevabım Adana'dır. Durum fiilidir. Bu metnin numaralanmış cümlelerinin hangisinde fiilin anlam özelliği farklıdır? İş, oluş ve durum olarak bakacağım fiilin anlam özelliklerine. bir. Bir köyün kenarında küçük bir evde oturuyorduk. Burada oturmak fiili var arkadaşlar. Bir durum fiilidir. Hareket halinde olmayan bir durumu ifade eden fiil. A'ya durum dedim. D koydum. iki. Evde annem, babaannem ve ablamla kalıyorduk. Yine arkadaşlar kalmak fiili durum fiilidir. Onu kalmak diyemiyorum. E, zaman içerisinde kendi kendine gerçekleşen bir şey değil. Sadece bir durumu ifade eder. Durağan bir durum. üç. Babaannem evde hep pijamayla dolaşıyordu. Dolaşmak fiili yine arkadaşlar bir durumu ifade eder. Bu da durum fiilidir. Nesne alamıyor zaten. Zaman içerisinde kendi kendine de gerçekleşmemiş. Dörde bakıyorum. Boynunda da küçük bir kese taşırdı. Taşırdı fiili. Neyi taşırdı? Onu taşırdı. Bakın nesne alabiliyor. O zaman ne fiili olacak? İşten etkilenen varsa iş fiili. Bakıyorum bir durum, iki durum, üç durum, dört iş. Farklı olan hangisiymiş? Dördüncü cümle yani Denizli. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangileri kılış fiilidir? Kılış fiilinin diğer adı iş fiiliydi arkadaşlar. Başına onu getiriyordum. Uyum sağlıyorsa iş fiiliydi. Okuyalım. Başarının dört şartı vardır. Bileceksin, onu bileceksin oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar iş fiilidir. İsteyeceksin demiş. Onu isteyeceksin oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla iş fiilidir. Pratik yoldan buldum. Üçe baktım. Cesaret edeceksin. Onu cesaret edeceksin. Oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu iş fiili değildir. Ya da şöyle düşünelim. Onu edeceksin dediğimde oluyor mu? Yine olmuyor. Dolayısıyla bu iş fiili değildir. Dörde baktım. Susacaksın demiş. Onu susacaksın oluyor mu? Olmuyor. Zaten susmak bir durum fiilidir. Bunu da eledim. Yani cevabım ne olmalıymış? Birinci ve ikinci fiiller iş fiilidir. Yani cevap Adana'dır.
Bu fiillerden hangileri iş bildirmektedir? Çekmek, silmek, oturmak, çürümek, atmak, dinlenmek. Şimdi arkadaşlar pratik olarak aklıma ilk gelenleri eleyeyim. Çürümek oluş fiilidir arkadaşlar. Zaman içerisinde kendi kendine gerçekleşir. Eledim. Çürümek olmayacak şıkların arasında C'yi eledim. D'yi eledim. Şimdi oturmak durum fiiliydi. Belli bir durumu, hareket halinde olmayan bir durumu ifade ederdi. Oturmak kelimesini de eledim. Geri kalanına şöyle bir bakalım. Başına onu koyalım. Onu çekmek oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla çekmek iş fiilidir. Onu silmek oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla silmek iş fiilidir. Onu atmak oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla atmak iş fiilidir. Dinlenmek arkadaşlar son kelimem, fiilim. Dinlenmek de durağan, e, hareket halinde olmayan bir durumu ifade eder. Dolayısıyla bu da durum fiilidir. Bunu da eledim. Cevaplarım ne olmalıymış? Çekmek, silmek, atmak. Bu da A şıkkında bulunmaktadır arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili kullanılmıştır? Oluş fiili neydi arkadaşlar? Zaman içerisinde kendi kendisine gerçekleşen, öznenin iradesi dışında olan fiillerdi. Mesela çürümek, saçların beyazlaması, ölmek, hastalanmak gibi. A. İşe yeni başlayan aşçı güzel yemekler hazırlıyormuş. Onu hazırlıyormuş dediğimde oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla burada iş fiili söz konusu. Oluş değil. B. Bazı canlılar insanın kokusunu binlerce adım öteden duyar. Onu duyar oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla bu iş fiilidir. Oluş değil. C. Yeni mayaladığımız yoğurt hemen ekşimiş. Şimdi burada ekşimiş kelimesi arkadaşlar benim fiilim. Ekşimek e, öznenin iradesi dahilinde mi olur, iradesi dışında mı olur? Tabii ki öznenin iradesi dışında olur. Bizler de yoğurt olsak hiçbirimiz ekşimek istemeyiz değil mi? Yoğurt da ekşimek istemez. Kendi kendine zaman içerisinde gerçekleşen bir durum öznenin iradesi dışında. Dolayısıyla ekşimiş fiili burada arkadaşlar oluş fiilidir. Cevabım C. D şıkkına baktığımda salgın hastalıktan dolayı kızının mezuniyet törenine katılamadı. Burada da katılmak fiili arkadaşlar oluş fiili değildir. Bunu da eledim. Cevabım Ceyhan. Bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangisi oluş bilmek, bildirmektedir? Oluş fiilleri neydi arkadaşlar? Öznenin iradesi dışında zaman içerisinde gerçekleşen, yine özneyi etkileyen fiillerdi. Olmak bakıyorum, e, oluş fiili kabul edilemez. Yürüdü durum fiilidir. Solmak fiiline geldim üçteki. Solmak arkadaşlar zaman içerisinde öznenin iradesi dışında gerçekleşir ve yine özneyi etkiler. Dolayısıyla oluş fiilidir. Cevabım Ceyhan. Saplandı ifadesi de durum fiilidir arkadaşlar. Dördüncü altı çizili bölümdeki. Yani bu da oluş fiili değildir. Cevabım C şıkkıdır.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde iş fiili kullanılmıştır? İş fiili neydi arkadaşlar? E, fiilde bir özne var ve nesne alacak fiil. Yani e, işten etkilenen bir nesnenin de bulunduğu fiiller iş fiilleri oluyordu. Pratik yoldan nasıl buluyordum arkadaşlar? Başına onu getiriyordum. Uyum sağlıyorsa iş fiilidir bu diyordum. Bir, rüzgar birçok bitkinin çoğalmasını sağlar. Sağlar fiiline baktım. Onu sağlar oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla bir iş fiilidir. İkiye baktım. Vahşi hayvanların çoğu ormanda yaşar. Onu yaşar oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla iş fiili değildir. Üçe baktım. Bu konuyu öğretmenimiz anlattı. Anlattı fiiline bakıyorum. Onu anlattı. Uyuyor mu? Uyuyor. Dolayısıyla bu iş fiilidir. Üç de iş fiili o zaman. Dörde baktım. Eşeğini satmak için şehre gitmişti. Onu gitmişti. Oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bu da iş fiili değildir. Sadece bir ve üç iş fiilidir. Bu da Bursa'da vardır arkadaşlar. Cevap B. Numaralanmış cümlelerin hangisindeki fiil oluş bildirmektedir? Oluş fiilleri arkadaşlar zaman içerisinde gerçekleşen, öznenin iradesi dışında gerçekleşen ve özneyi etkileyen fiillerdi. Saçların sar- e, beyazlaşması, aklaşması, yaprakların dökülmesi, hasta olmak, ölmek gibi fiiller. Bire baktım, buzdolabındaki sebzeler çürümüş. Evet, çürümek öznenin iradesi isteği dışında gerçekleşir ve yine özneyi etkiler. Dolayısıyla arkadaşlar çürümek oluş fiilidir. Cevabım A. Diğerlerine de bakayım. İkinci cümlede bekleyin fiili var. Bu arkadaşlar oluş fiili değildir. Üçte bakıyorum fiili demiş. Bakıyorum fiili de oluş bildiren bir fiil, fiil değildir. Dörtte alacağım fiilini vermiş. Bu da arkadaşlar oluş bildirmemektedir. Oluş bildiren sadece çürümüş fiilidir. Zaman içerisinde gerçekleşir. Öznenin iradesi dışında gerçekleşir ve yine özneyi etkiler. Bu metindeki altı çizili fiillerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada her şey Ağrı Dağı eteklerinde başladı demiş. Başladı fiilini göstermiş arkadaşlar. Bakıyorum. Başına onu alabiliyor mu? Alamıyor. Onu başladı diyemiyorum. Dolayısıyla iş fiili değil. Bakıyorum zaman içerisinde kendi kendine mi gerçekleşmiş öznenin isteği haricinde? Hayır. Bu şekilde de değil. Dolayısıyla arkadaşlar oluş fiili de, de diyemiyorum. Bir durumu ifade ettiği için ben buna ne diyebiliyorum? Durum fiili diyebiliyorum. Geldim silinemez fiiline. Onu silinemez diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. İş fiili değil demek ki. Bakıyorum silinemez fiili zaman içerisinde öznenin iradesi dışında mı gerçekleşmiş? Kendi kendine mi gerçekleşmiş? Hayır. Silinemez bir durumu ifade ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani belleğimden silinemez diyor. Bir duyguyu, durumu ifade ediyor. Dolayısıyla bu da durum fiilidir.
Karar vermişti e, fiiline geldim arkadaşlar. Burada vermişti, vermişti e, kavramı önemli. Bakıyorum. Başına onu gelebiliyor mu karar vermişti fiilinin başına? Gelemiyor. Burada söz öbeği halinde bir fiil söz konusu. Dolayısıyla iş fiili değildir. E, zaman içerisinde kendi kendine mi gerçekleşiyor? Hayır. O zaman oluş fiili de değildir. Bir durumu ifade ettiği için, karar vermişti derken bir duygu durumunu aslında ifade ettiği için durum fiilidir diyeceğim. Bakıyorum üçünün ortak noktası nedir arkadaşlar? Durum fiili olmaları. Bu da Bursa'da vardır. Cevap B. Aşağıdakilerin hangisinde tahtadaki fiillerin anlam özelliklerinin tümü örneklendirilmiştir? İş fiilleri demiş, durum fiilleri, oluş fiilleri. Teker teker inceleyelim arkadaşlar. A şıkkında kalkmak durum fiilidir. Atmak iş fiilidir. Sararmak nedir? Oluş fiilidir. Neden bu fiillerdir? Bir incelemesini yapalım. Kalkmak arkadaşlar hareket halinde olmayan bir durumu ifade eder ve nesne alamaz. Onu kalkmak diyemem. Dolayısıyla durum fiilidir. Atmak fiili nesne alabilir. Cümlesinde, yani atmak fiiliyle kurulabilecek bir cümlede hem özne bulunabilir hem de nesne bulunabilir. Yani işten etkilenen bir varlık bulunabilir. Dolayısıyla bu bir iş fiilidir. Sararmak fiiline baktığımda ise arkadaşlar nedir sararmak fiili? Kendi kendine zaman içerisinde özne, öznenin iradesi dışında gerçekleşen bir fiildir. Dolayısıyla oluş fiilidir. Benim aradığım bütün fiiller A şıkkında var. B'ye baktığımda acıkmak durum fiili, kapamak iş fiili, okumak iş fiili. Bakın oluş fiili yok. Eledim. C'ye baktığımda uyumak durum fiili, büyümek oluş fiili, gülmek durum fiilidir. İş fiili yok arkadaşlar burada da. D'ye baktığımda çözmek iş fiili, boyamak iş fiili, silmek iş fiili. Burada oluş ve durum fiilleri eksik. Yani hem iliş, iş, hem durum hem de oluş fiillerinin örneklendirdiği cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Cevabım Adana. Numaralanmış cümlelerden hangisinin fiili durum bildirmektedir? Bakalım. bir. Kazanın nedenini geç de olsa herkes anladı. Anladı iş fiilidir. İyi yazdım. Kırmızı başlıklı kız masalını okudunuz mu? Okumak nedir arkadaşlar? Onu okumak diyebiliyorum. İş fiilidir. üç. Yemekten sonra kiraz ve kayısı yedik. Yedik, onu yedik diyebiliyorum. Dolayısıyla bu da iş fiilidir. Dörde geldiğimde bugün oldukça yorgun görünüyorsun demiş. Görünmek fiili arkadaşlar. Onu görünmek diyemiyorum. Dolayısıyla ya oluş olacak ya durum olacak. Oluş olamaz çünkü zaman içerisinde kendi kendine gerçekleşmemiş. Geriye sadece durum kaldı. Tamam, durum fiilidir. Ayrıca şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan bir fiildir. Bu yüzden e, durum fiilidir diyebiliyorum. Cevabım D şıkkıdır yani.